Mecliste yaşanan kreş tartışmasında AKP Grup Başkanı Leyla Şahin Usta'nın sözleri tepki aldı. CHP Grup Başkan Vekili Mahir Başarır söz konusu ifadelere sert tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidarla muhalefet arasında kreş tartışması yaşandı. AKP Grup Başkanı Leyla Şahin Usta, açılan kreşlerden kimsenin rahatsızlığı yok. Ama kreş adı altında açılan ve fiziki şartları uygun olmayan yerlerde Milli Eğitim Bakanlığı izni olmadan eğitim verilmesine karşı çıkıyoruz dedi. Usta aynı zamanda kreş adı altında açtıkları yerlerin başına getirdikleri sorunlu insanların LGBT faaliyeti içinde olan bir derneğin mensup olduklarını çok iyi biliyoruz ifadelerini kullandı. Usta'nın sözlerine CHP'li Başarır tepki gösterdi. Başarır şunları söyledi. Mutsuz olan sizsiniz. Çünkü saraydaki rahatsız, bakanlar rahatsız. Sizin yapamadığınızı biz yapıyoruz. Çocuklara ekmek, kalem, süt, yemek veremiyorsunuz. Bizim belediyelerimiz veriyor. Bundan rahatsız oluyorsunuz. İnsanların çocuklarını emanet edecekleri bir yer yok. Çok yazık gerçekten. Ensar Vakfı'ndaki olayları bir kez bile konuşmadınız. Aladağ'daki çocuklar ihmal yüzünden yanarken ses çıkarmadınız. Sapkınlık 6 yaşındaki çocukla evlenmeye kalkan, dini nikah kıyan ahlaksız bir tarikatın yöneticisidir ifadelerini kullandı.